Tutulduğu bir defter var. Ne yaptıysan, ne ettiysen tek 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 yazılıyor. Aldığın nefese kadar her şey yazılıyor. Maalesef günümüzde günah sıradan bir şey. Günah sıradan bir şey olmuş. Günah işlemeyen dışlanır olmuş. Evet, böyle bir sıkıntımız var maalesef. Şu anda günümüz Türkiye'sinde. Günah işlemeyene şaşırıyorlar. Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl yaparsın böyle bir şey? Sanki adam bir kabahat işlemiş gibi günah, sen nasıl günah işlemezsin? Ya adam diyor ki mesela ben de hayatımda hiç zina etmedim. Nasıl olabilir böyle bir şey diyor. Yapmadım da Allah Allah. Sen iddia oynamadın mı hiç? Oynam nasıl olabilir bir şey? Ağzına hiç mi içki sürmedin? Şaşırıyoruz. Günah işlemeyen adam duyunca şaşırıyoruz. Sevinmemiz lazımken şaşırıyoruz. Nasıl olur da? Niye artık günahlar normal hale gelmiş? İçkisi, kumarı, zinası, hele adam öldürmesi hiç. Hiç, hiç sanki adam öldürmek, yani böcek öldürmek de günah. Ama işte tabir bu yani, böcek öldürür gibi, sinek öldürür gibi adam öldürülüyor memlekette. İsteyen istediğini öldürüyor. Geçen bir kardeş anlattı burada. Bir tanıdıkları ya, niye yan baktı, ne sokak ortasında öldürmüşler çocuğu. Kalbine bıçak saplamışlar. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Sen bana niye baktın? Arkadaşlar çok ciddiyim, kimseye bakmayın ya. Vallahi bak. Bu işin erkekle alakası yok. E şimdi şöyle bir şey var bak şimdi. Mantıklı düşün sen. Tamam ben güçlüyüm, ben döverim. Ya arkadaş ya sen onu öldüreceksin ya o seni öldürecek. Sen onu öldürürsen hapse gireceksin ömür boyu. Ya o seni öldürürse toprağa gireceksin. Ya iki türlü de sıkıntı. Uzak durun. Her zaman söylüyorum. Dövseniz de, kuvvetli olsanız da uzak durun. Başınıza bela olur. Geçen anlattım bak. Hani haberlere denk geldi. Adam trafikte yol verdi, sen geldin ben gittim. Adam arabadan bir tane yumruk vuruyor adam. Adam küt diye düşüyor. Kafası asfalta geliyor. Orada ölüyor. Beyin kanaması. Al işte. Adam belki hani korkutma niyetiyle şöyle bir tane yavaş vurayım dedi belki misal. Yani kim kim öyle vurayım da öldüreyim niyetiyle vuruyor. Yapma. Ama işte bak mevzu bu. Vuruyor adam küt diye düşüyor ölüyor. Bela. Ne gerek var? Bizim memlekette adam öldürmek sıradan normal basit bir şey. Kadın cinayetleri almış başını gidiyor. Çoluk çocuğa olan cinayetler ya. Çocuk cinayeti oluyor bu memlekette ya. Vicdansızlar. Kadın cinayetleri aynı şekilde. Ya insan öldürmek zaten bela. İnsan öldürmek bela. Bütün insanlığı öldürmüş gibi günah. Bir insan bir insanı öldürürse bütün dünyayı öldürmüş gibi günah yazılıyor. Allah Allah. Hem kul hakkı hem Allah hakkı var. İki hak. Hem kul hakkı hem Allah hakkı var cinayette. Bugün bakıyorsun kardeşim, herif annesini ameliyat eden doktor neymiş efendim? Annem sen ameliyat ettin iyileşmedi. Senin ameliyatında öldü. Geliyor doktor öldürüyor. Ya bu nasıl bir kafalar ya?
İslam'dan uzak olan insanın yapacağı iş bu. Evet. Bir adam İslam'dan uzaksa, bir adam dinden uzaksa, bir adam Rabbinden uzaksa, Kur'an'dan, kitaptan, hadisten, sünnetten uzaksa bunu yapar. Takdiri ilahi diye bir şey var. Ecel diye bir şey var. O zaman bir sürü hasta yatakta şey, ameliyatta ölüyor. O zaman herkes doktor öldürsün. He? Değil mi? Böyle bir şey var mı ya? Giriyorsun içeri, sekreteri de öldürmüş. Değil mi? Sekreter de ölmüş. Yanındaki doktorun yanındaki sekreter. Doktoru da öldürüyor. En son kendi kafasına da sıkıyor. Yani nerelere gideceğiz, nasıl yapacağız? Ondan sonra millet, doktorlar eylem yapıyor. Bizi öldürülüyoruz, bizi kurtarın diye. Yani onlara da şimdi bir şey desen olmayacak. Ya mübarek tamam haklısınız. Eyvallah da sen şimdi orada eylem yapıyorsun da bu sefer binlerce hasta mağdur oluyor. Sana haksızsın demiyorum yani. Vebal kardeşim yani. Sen orada eylem yapıyorsun. İki gün biz kimseye bakmayacağız. E sen de kul hakkına girdin. Ben doktorlar öldürülsün demiyorum. Size eylem yapmayın demiyorum. Ama kardeşim her şeyin bir vakti zamanı var. Sen bütün hastaneyi komple kapat. Sadece bir acil kalıyormuş galiba. Öyle bir şeylerde duydum hani duyduğum şeylerden konuşuyorum. E beyefendi komple kapatıyoruz. Biz kapatacağız. Bas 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 bağıracağız. Cinayetler dursun. Ya cinayetler tabii dursun kardeşim. Doktor ölmesin. Kimse ölmesin. Ama sen gelip bu kafayla bu sefer binlerce insana randevusu olan kimse hastaneye gitmesin. Ya adam belki acil durum, sıkıntısı var. Belki adam dayanamıyor. Zor bela randevu bulmuş. Ya nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hiç bilmiyorum ya. Ya o doktorun o katili ya ne, ne kafasızlıktır bu ya. Ya hiç Müslüman kafası yok ya. Herkes ne penceresinden bakıyor bu işe? İşte anasını öldürmüş, o da onu öldürmüş. Ya bu kafadan bakmayın. Biraz İslam dairesinden bakın. İnsanlar bu hale nasıl geldi? Müslümanlar bu ahvale nasıl geldi? Bir insan öldürmek nasıl bu kadar kolay hale geldi? Bir şeyin perdesinin arkasına bakalım biraz da ya. Hep dümdüz bakıyoruz. Başımız sağ olsun. İşte Allah bir daha göstermesin. Allah bir daha yaşatmasın. Böyle şeylerle geçiştiremeyiz. Herkes Müslümanlığı bir göz önünden geçirsin şöyle. Herkes ahvalini bir şöyle bir görsün, baksın. Ya arkadaş nasıl oluyor bu iş? İş nereye gidiyor? Allah Celle Celaluhu başımıza belaları niye veriyor? Ayetle sabittir. Ellerinizle işlediğiniz günahlardan diyor Allah Celle Celaluhu. Bak ayet ya, ne güzel ya. Ne yaparsan diyor yap. Senin bu başına gelen belaların hepsi ellerinle işlediğin günahlar. Yani kendi günahının şeyini çekiyorsun. Bak az önce hadis dersi yaptık burada. Allah Celle Celaluhu diyor bir kula diyor. Onu affetmeye bahane ararsa diyor. Ona diyor hastalık verir. Hastalıkla beraber diyor onun günahlarını döker. Allah Allah. Günaha giriyorsun, Allah seni hasta ediyor. Sırf günahını affetmek için ya. Rabbimiz Celle Celaluhu affetmeye yer arıyor, bahane arıyor. Sen kalkıyorsun bugün Rabbine isyan etmekte yani hiç hiç göz açıp kapayıncaya kadar yani hiç hiç fırsat. E, anında hemen nerede günah, nerede isyan varsa oradayız. Adam öldürmek, içki, zina, kumar ya arkadaş. Hadi yaptın bir hata yaptın. Hani adam öldürmeyi saymıyorum. Hadi içki içtin, zina yaptın tamam. Aleni şekilde ifşa ederek, göz önünde, herkesin göreceği şekilde ya da herkes görmese bile böyle anlatarak, anlatırken bile böyle anlatıyor yani böyle. Kardeşim ben bir içiyorum var ya görmen lazım.
Tövbe estağfurullah. Geçen iddiadan bilmem kaç milyar para tuttum. E meyhanede ezdik diyor bir de. Yani her türlü günah sıradanlaşmış, normalleşmiş. Gerçekten şu medreselerdeki talebeler, emzikli bebeler, dedeler, nineler olmasa şu memleket bir dakika ayakta duramaz. O kadar büyük konuşuyorum. Bir dakikası yok ha. Bir dakika nefes almaya hakkımız yok şurada. Bizim niye hakkımız yok? Biz gözmüyoruz. Bize de artık normalleşmiş. Ya Allah belasını versin. Ne yapalım kardeşim ya. Ya, ya da en için takvalılar da ne yapıyor? Hocam Allah hidayet versin demek lazım. Bize çok böyle takvalı da çok. İşte hocam hidayet dileyelim ya. Biz şeyiz, biz diyor hidayet dileyelim. Ama söylerken de böyle samimiyet yok. İnsanda biraz samimiyet olacak. Gerçekten samimi olan insanın duasıyla, bir duayla Allah Celle Celaluhu göğü yere indirir. Bir dua, bir Müslüman duası. Evet, dertli Müslüman. Rabbim Celle Celaluhu bizi dertli Müslümanlardan eylesin. Amin. Ne diyelim yani, şu sıkıntılar, şu belalar bitsin, bu memleketten kalksın. Yoksa insanlar zaten bizim milletin şeyi pamuk ipliğine bağlı. En ufak bir şeyde ateş, en ufak bir şeyde yeter lan bilmem ne bu. Ya arkadaş, Müslüman isyan yapmaz. Ne demek isyan yapmaz? Böyle ayaklanmalar, nümayişe Müslüman işi değil. Onu söylüyorum. Rabbim Celle Celaluhu bu doktorumuza da rahmetiyle muamele eylesin. Onun da ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluke ya Rabbel alemin. Rabbim Celle Celaluhu kabrine cennet bahçelerinden bir bahçelesin. Amin. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Amin. Amin. Evet, biz görevimizi yaptık. İnşallah Rabbim ona kabir azabı göstermez. Amin. Amin.